Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine Aircraft Design kitabında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kaldık diye hatırlıyorum. Both ways of looking at lift are one hundred percent correct. Both ways, burada her iki yolda. Ne, neyin yolu? Looking at lift. Ee, kaldırma kuvvetine bakmanın, yani bakışın her iki yolu da iki farklı şeylerden bahsetmiştik, tartışmalardan falan bir önceki videoda. Bu iki bakış açısı da yüzde yüz doğru olarak burayı çevirebiliriz. Lift equals the total downwash momentum imparted on the air and lift equals the integrated vertical component of pressures on the wing. Şimdi burada lift equals, burada kaldırma kuvveti equals eşit neye? The total downwash momentum. Toplam burada downwash yani, yani kanadın arkasındaki bu harekete demiştik biz. Bu momentuma, yani downwash momentumunu eşit. Ama hangi e, downwash momentumuna? Impart, uygulamak demek burada. On the air, yani havaya uygulanan bu toplam downwash momentumuna eşittir. And ve lift equals ve yine kaldırma kuvveti eşittir. Bu iki tane bakış açısı dedik ya, burada da bunları da söylüyor. Lift equals yine kaldırma kuvveti eşittir. Neye? The integrated vertical component of the pressure uh, on the wing. Yani kanattaki basıncın vertical component de dikey bileşeni. Hani vektörlerde bir y bir de x bileşeni oluyor ya. Y'deki bileşenini kastediyor. Vertical component'tan kastı bu. Bizdeki y'deki direkt kaldırma kuvveti. X'teki de zaten drag oluyor. Sürükleme. Entegre işte birleşik de diyebiliriz. Entegre e, dikey bileşenine lift diyoruz. Ona eşit zaten. Which one truly causes the lift? Which one? Hangisi truly, yani gerçekte, hakikatte, yani gerçek olarak hangisi bu kaldırma kuvvetine sebep oluyor? Hangisi kaldırma kuvvetini oluşturuyor diye çevirebiliriz burayı. Well, the only way a force is exerted on the wing is through pressures. So this author leans towards that explanation, but it really does not matter. Well, peki, işte hım, işte bizdeki hmm falan dediğimizde İngilizler well diyor. The only way, tek yol. Neyin tek yolu? A force is exerted on the wing. Exerted de uygulamak demek. Burada biz uygulamayı farklı çevirmiştik. Yani impart'la neredeyse aynı anlamda. Imparted, burada da exerted. Aynı kelimeyi tekrarlamam için değiştirmiş. Nereye? Kanadın üzerine uygulanan bu kuvvetin işte yolu, bulmanın yolu da diyebiliriz. Is through pressure. Yani through burada geçer sayesinde pressure. Basınçtan geçer. İşte orada basınç dağılımı da diyebiliriz. So, Bu yüzden this author, bu yazar, kitabı yazan kişi leans. Lean burada eğilmek demek. Yani bir şeye yatkındır. Bir fikre, düşünceye yatkın olma anlamında. Towards that explanation. Yani bu açıklamaya daha yatkındır. But ama it really does not matter. Ama bu gerçekten bir ifade, bir anlam ifade etmiyor diye de sonunda da açıklamasını yapmış. Şimdi şu şekillere bakalım. Yukarıda şurası pressure below atmospheric. Above atmospheric. Ha, şu yukarıda ne demiştik biz? Hava daha hızlı gittiği için basınç düşüyor. Yani yukarıda basınç atmosfer basıncının altında. Şurada. Önde pressure above atmospheric. Şu bölümde basınç normal atmosfer basıncından o andaki, yani ambient pressure da deniyor ona. Ambient diye yazılıyor. Ortam basıncı. Ondan daha yüksekmiş önde. Altta da yine aynı şekilde daha yüksek olduğunu biliyoruz. E şuradan altı da kastediyor olabilir. Önde de bir havada sıkışma oluyor. Yani şu bölgede de daha yüksek. Sonra typical pressure distribution. Buna genel olarak tipik basınç dağılımı olarak da burada söylemiş. Bu arada şu bu ok işaretlerinin büyüklüğü basıncın büyüklüğünün değil, hızın, havanın hızının büyüklüğünü gösteriyordu. Bunu açıklamıştı bir önceki veya bundan önce önceki videoda da olabilir. Yani şu yukarıdaki sayfa tamamen zaten bu şekilleri açıklıyordu neredeyse. Yani şurada mesela hava en hızlı gittiği yer. Dikkat ederseniz altta hava daha yavaş gidiyor. Yavaş gittiği için de Bernoulli denkleminden, yani e, kuralından dolayı basıncın daha yüksek olduğunu biliyoruz. Altta daha yüksek basınç, yukarıda daha az basınç var. O yüzden otomatik olarak kanadı yukarıya kaldırmaya çalışıyor buradaki hava. Yani uçak bu şekilde havada duruyor. Bu da pressure components in lift direction. Basınç bileşenleri nerede? In lift direction. Kaldırma kuvveti yönündeki basınç bileşenlerini gösteriyor. Ama bundan çok fazla bir şey anlamadım. Typical airfoil pressure distribution. Bu da tipik airfoil neydi? Kanat profili, basınç dağılımı olarak burayı da çevirebiliriz. Bu da neydi? Actual flow field. Bunların hepsini açıklamıştı. Asıl burada akış alanı. Yani şunların hepsi ok işaretiyle hava. Kanat böyle karşılığında olunca bu şekilde yol alıyorlar.
Arrow length equals local velocity. Burada okların uzunluğu, length uzunluktu. Equals eşitmiş neye? Local velocity. Yani o bölgedeki hıza eşitmiş. Buradaki okların. Yani çok hafif bir şekilde tam belli olmuyor ama yani burada dediğine göre şu yukarıdaki okların uzunluğu şu alttakilere göre bir tık daha uzun olması lazım. Yani hava yukarıdan daha hızlı akıyor. Onun sebebi de şu. Şu noktada hava ikiye ayrılıyor. O ikiye ayrılan hava aynı anda burada birleşmesi lazım. Alta bakarsanız düz kanadın, yukarıya bakarsanız biraz daha eğimli. Yani yukarıdaki yol daha hızlı, yani daha uzun. O yüzden yukarıdan geçen hava daha hızlı geçmek zorunda. Buraya bakalım. Free stream velocity vector subtracted from local vector. Burada serbest akış hız vektörü subtracted çıkarılıyor. Nereden? Local vector. Yani lokal yerel hızdan bu serbest akış hız vektörünü çıkarırsak, yani şuradan, ben onu anladım. Buradan serbest akış e, hız vektörünü çıkarırsak şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Havanın hareketi. Yani o zaman şuradaki e, hava tamamen kanadın, yani kanatla karşılaştıktan sonra havadaki değişim. Mesela dikkat edin, şuralarda hiçbir şey yok. Yani hava duruyormuş gibi. Çünkü yani burada kanat bunu etkilemiyor ama arkada tamamen bir değişiklik var. Ve buna en son ne demiştik biz? Bir circulation, e, burada circulation, sirkülasyon oluşuyor. En son hava bu şekilde dönüyor. Ve bu ne kadar büyük olursa bizim kaldırma kuvvetimiz de lift de o kadar büyük oluyordu. Bunu da okumuştuk. Burada airfoil, uh, flow fields and circulation. İşte, uh, kanat profili, akış alanı ve sirkülasyon olarak burayı da çevirebiliriz. Burası separation, ayrılma. Burada ayrılmadan kastı şu havaları bakıyorsunuz düz bir şekilde devam ediyor. Yani burada pürüzsüz bir şekilde devam ediyor. Ama şurada, yani bu kanat eğik dedik ki aşağı inerken kopmalar meydana geliyor. Bu da türbülansa, vortex dediğimiz şeylere, böyle dengesiz havalara, havaya sebep oluyor. Bunları önlemek için de kanada biz ek parçalar falan ekliyoruz. Onları da ilerleyen bölümlerde öğreniriz yüksek ihtimal.
Effect on effect of camber on separation. Burada işte bu ayrılmada bu camber dediğimiz şu eğimin, zaten burada onu göstermiş. Eğimin etkisi. Eğer kanat şöyle düz bir sütun halinde olsaydı bunları biz bak başından beri görecektik. Yani şuralardan itibaren bu ayrılmayı görecektik. Bu ayrılma ciddi bir problem. Sürüklemeyi, drag'ı da artırıyor ve kaldırma kuvvetini çok fazla azaltıyor. Ve daha fazla üzerine de çok fazla yük biniyor. Ya kanadın kırılma ihtimali çok daha yüksek. Ama bunun yerine kanat şöyle bir şekle eğime, camber dediğimiz camber line'ın dediğimiz şey olursa, eğim olursa kopma çok daha az oluyor. Burada da oluyor. Bu çok a, temel bir gösterim. Bu profilde de sonlarda kopmalar oluyor. Ama onu engellemenin yolları var. Yine arkadaşlar on dakika oldu. Ya bu çeviriden çok daha ziyade biraz analiz oldu. Bence yine de iyi. Buralarda yine birkaç çeviri de yaptık. Çünkü bir sürü okuduğumuz şeyi burada gözümüzle tekrar görmüş olduk. Bundan sonrakinde de bayağı çeviri yapacağız. Haydi yarın tekrar, yani her gün bir tane video atıyorum bu kitapla ilgili. Bu şekilde gittiği yere kadar, yani kitabı bitirmeyi planlıyorum. Şimdi kaç gün sürer bilmiyorum artık bu. Haydi görüşürüz. Bye bye.